Hangisi hem balık hem de kuş türü değildir? A. Turna, B. Mercan, C. Kardinal.
Güzel bir soru. A şıkkını burada eliyorum. Hem turna kuşu var, hem de turna balığı var. Tatlı su balığı hatta. Yırtıcı bir balık türü olduğunu da biliyorum. B ile C arasındayım burada. Düşünüyorum, kardinal balığı, yani duymuş gibiyim kuşu ama kafamı da karıştırıyor açıkçası. Mercanın balığı var, ona çok eminim. Kuş olarak mercanı düşünüyorum. Mercan kuşu. Çağrışım yapmıyor mercan kuşu bende. Kardinal balığı var, onu eminim. Kardinal kuşu olma ihtimali yüksek. Yani bu sorunun büyük ihtimalle cevabı B diye düşünüyorum ama bu soru bir üçüncü, dördüncü soru da gelse direktman mercan derdim. Bununla birlikte bu seviyede insan şüpheye düşüyor biraz kendinden. Ben burada B mercan diyeceğim sanırım. Riske atıp.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Onaylıyorum dediniz
Ve korkuyorum da şu anda, bakalım ne olacak.
ve artık cevabı görme vakti. B. Mercan mı doğru cevap? Bakalım.
Yani.